İbo abiyi patates edecek bir tane adam buldum.
Kafam çok bozuk ya.
Bugün Ömer abiyi çağıracağım. Ömer abiden rica edeceğim. Gidip İbo abinin içinden geçeceğiz diye düşünüyorum. Ve Ömer abiyi bir çağırıyorum. Abi çok şükür bana artistlik yapan birkaç tane büyük insan var.
Kim o?
Abi şimdi bir tane adam var, tamam mı Ömer abi?
Çağır gelsin buraya.
Bana videolarda diyor ki
Türkiye'deki en iyi hesap benim. Beni kimse yenemez. Beni şöyle beni böyle.
buldum.
Kimmiş o ya? Bir çağır bakayım.
Gel buraya İbo abi bakalım.
Çağır bakayım buraya. İbrahim değil mi ya?
Selamünaleyküm. Keke var bu.
Olma yapayım da şunu yap.
Onu bir
Uy! Bismillah.
hey
Ha.
O bende de var keke.
hey Mehmet sen araya girme ya.
Ben de yapayım he. Abi benim de canım çekiyor ama ben sizi izlerken ben de yapasım geliyor. Niye benim kalbimi kırıyorsun? Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün o yıllardır, aylardır beklediğim şeylerden birisi.
Yıllardır da demesek de.
İbo abiyi patates edecek bir tane adam buldum.
Kafam çok bozuk ya.
Size söylemiştim geçen videoda, eğer bu videoya çok like gelirse İbo abiyi patates edecek bir tane adam bulacağım. Ondan sonra götüreceğim İbo abiyle vs attıracağım. Emoji vs, kıyafet vs, ambar vs her bok olabilir. Bugün o kişiyi buldum. Kim olduğunu az buçuk tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. TikTok kullanıyorsanız bizim Ömer abi var. Çok eskiden Ömer abiyle birlikte videolarımız vardı ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok önceden bizim Ömer abi vardı. Ömer abi yeni bir hesap almış. RP sezon 19 ilk 10 ve bu gördüğünüz şeylerin hepsi var. Hesap toplamda 380 mi 390 mı 400 mü o civarlarda bir destansı ve
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
hesap efsanenin öz oğlu. Bugün Ömer abi çağıracağım. Ömer abiden rica edeceğim. Gidip İbo abinin içinden geçeceğiz diye düşünüyorum. İbo abinin özellikle oyunda olduğu bir vakti buldum. Bugün kopacak. Bugün o kıyamet kopacak bugün. Videoya geçmeden önce bol bol beğeni bırakmayı unutmayın. Lütfen like'larınızla abanın arkadaşlar. Bir 20 bin, 15 bin, 20 bin like gelirse bu serinin devamı gelir. Ömer abiyle daha fazla video gelir. İbo abiyle daha fazla video gelir. Hepinizin like'larına ve aboneliklerine ihtiyacım var. Teşekkür ediyorum ve Ömer abiyi çağırıyorum. Ömer abim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, ne yapıyorsun?
İyi Memocan, sen ne yapıyorsun kardeşim?
Abi çok şükür bana artistlik yapan birkaç tane büyük insan var. Bugün senden ricam öncelikle hayırlı olsun. Bu arada hayırlı olsun.
Eyvallah kardeşim benim.
Bir şey diyeceğim, sende bu yoldaş yok mu?
O yok bende.
<laughs> Ay bak sen, bak sende olmayan bir şey var.
O ne lan?
390 destansın var ama. Abi kaç destans var?
380 küsuratlı bir şey ya.
380. Tam sana ihtiyacım olan bir zamandasın Ömer abi.
Kim o?
Abi şimdi bir tane adam var, tamam mı Ömer abi?
Çağır gelsin buraya.
Adam mesela ben videolara çıkıyorum, bana videolarda diyor ki Türkiye'deki en iyi hesap benim.
Hı.
Beni kimse yenemez. Beni şöyle beni böyle. Ben de seni buldum.
Kimmiş o ya? Bir çağır bakayım. Bir çağır bakayım gelsin buraya.
Sen zaten tanırsın büyük ihtimal. Güzel racon, güzel racon. Gel buraya İbo abi bakalım.
Çağır bakayım buraya. İbrahim değil mi ya?
Selamünaleyküm.
Oo, aleyküm selam.
8. İbo abi.
Efendim canım?
Seni kabuslarınla vuracağım.
İbrahim Bey merhaba merhaba merhaba.
Ya numaralar onların.
Ben sana ne dedim İbo abi?
Nasılsınız beyefendi? Sen siyah ben beyaz olmuşum.
Ne dedin kardeş?
Dur ben siyah giyineyim sen bari beyaz ol.
<laughs> Harbiden lan.
Dur bekle.
<laughs>
Tam tersi olmuş.
İbo abi ben sana ne demiştim geçen videoda, hatırlıyor musun?
Ne demişsin kardeş?
Seni dedim yenecek bir tane hesap bulup senin gelip patates edeceğim dedim mi demedim mi?
Dedin kardeş, ben de ne dedim?
Peki sen Ömer abiyi biliyor musun?
Şş, beyaz giy beyaz. İbocan.
Dur kardeş giyeyim. Biliyorum kardeş.
İbo abi he biliyorsun değil mi Ömer abi? Şimdi Ömer abiyle seni patates edeceğiz, haberin olsun.
Biliyorum biliyorum.
Yeni hesap aldık. Kaç? 460 destansımız var bizim.
500 ya 500 destansı ya.
500 mü? 500'müş abi.
Benden 50 de olsun kardeş. Benden de 50 olsun.
Yok.
Tamam hadi.
Ben çok hırslandım. Seni patates edeceğiz. İbo abi bugün sen bittin. Bugün bittin.
Canım ben sana ne dedim geçen?
Ne dedin abi?
Hatırlıyor musun? Beni e-mail zor.
Abi hadi. Hadi başla.
Hadi başlayalım hadi.
Bizim Ömer abi başladı hadi.
Başlıyoruz.
Bu arkadaş çok konuşmaya başladı. Beyaz takıma da giydi gerçi de.
Hadi.
Şu çantayı çıkarsın ya. Ne biçim çanta ya?
Abi çıkar sen çayı ya.
Vallahi billahi ya. Çantası bile dandik ya.
Başladım ben.
Çantası bile dandik ya.
Şimdi çantayı boş ver de. Hoca'dan başladım ben.
Allah Allah.
Oturma hocasını.
Yok mu Ömer abi sende?
Yok.
Nasıl yok?
Yok. Abi biz de bununla başlayalım.
1-0.
Tam biz de bununla başlayalım ya.
Hadi. Hadi İbo abi.
İlla bir eksiklerimiz var yani.
Tamam. O yok bende. O yok bende.
Tam o da onda yok.
Tamam.
Ya başla baş.
Tamam.
Başla.
1-1.
Bak görüyor musun? Hepsi var İbo abi. Bu hesabı yenemezsin, yenemezsin. Boşuna uğraşma.
Şimdi o ne yapıyorsa ben de aynısını mı yapmak zorundayım?
Bu.
Yani abi veya sen yap, İbo abi aynısını
Evet.
Allah Allah.
yapsın.
Dur tamam o zaman bekle bir dakika.
Allah Allah.
Ben bulmam lazım o zaman. Dur bir dakika bulmam lazım.
O yukarıdan başlıyorum ben. Yukarıdan başlıyorum.
Tamam tamam.
Sıra sıra.
Tamam ah. Aman Allah'ım bu ne biçim emoji? Bu hapşırıyor bir de. Havalar soğuk mu kardeşim orada?
Ya biz dalga geçerik böyle bir de yenerken İbo abi, yani biz böyle adamık. Ömer abi seni seviyorum.
Yani eyvallah kardeşim ben de seni seviyorum. Bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor? Sarhoş mu bu ne yapmış? Kafası mı güzel?
<laughs>
Kafasını sallıyor. Kardeş sana o zaman şöyle bir ateş edeyim ya.
Hadi bakayım bak.
Seni böyle bir kafana sıkayım göndereyim seni.
Ateşi var zaten. Şey giymişim ben. Kıyafeti giymişim.
He, kurşun geçirmez diyorsun ha.
Hani İbo abi sende yok mu ateş
O
Bu kardeş.
eden?
zaman bunu yapalım, şunu yapalım o zaman ya.
Kardeş kıyafeti giymişim ben.
O zaman şunu yapalım ya. Şunu yapalım o zaman ya.
Hangisi o?
Bir selam verelim ya.
Hadi yap. Hadi İbo abi.
Bir selam verelim ya. Bir selam verelim o zaman ya. Vallahi.
2-0 mı? İyi tamam kardeş.
<laughs> 2-0 oldu. Vallahi.
2-1 2-1 2-1 2-1.
2-1 2-1.
2-1 2-1.
Tamam bu.
2-1 oldu. Kardeşim o nerede? O nerede? Ah.
Bir şey değil mi? Biz kazandık Ömer abi. Ben sana söyleyeyim.
Yok ya. İlla eksiklerimiz var.
Yok yok Ömer abi. Vallahi biz kazandık.
O ne? O ne? Ne yapıyoruz? Uzaya mı çıkıyoruz İbo? Galaktik malaktik yaptırıyor bize.
<laughs>
Görseler gülerler o. Kardeş sen bu videoyu bir yerde yayınlama bak ha. Aman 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 aman.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Bize silah milah mı çekiyorsun?
Ha.
Ne yapıyorsun? O? Tekvando mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Oo kardeşim yavaş bu.
İbo abinin sesi çıkmıyor ha normalde.
Kardeş gaza geldim, gaza geldim, gaza geldim ben.
Normalde lom lom konuşur İbo abi, ne oldu sesin çıkmayın? Hı?
O var ya, o var. O var, bir dakika dur, onu yaparız, sıkıntı yok. Nerede o? O neredeydi o? Ha buydu.
Hı. Bombayı da yaptım ben.
Tamam.
Bu.
O neymiş ya? O ne ya? Nerede o? Ha.
O var kesinlikle.
Keke o ne ya? Keke bu var mı keke? Dur onu ben yapayım da şunu yap.
Keke var bu. Onu bir...
Uy! Bismillah.
Şu var mı?
O var keke, bu var mı?
Var var, o da var bende.
Ömer abimin ayakları yanıyordu az önce emoji yapmaktan.
Nerede o? Senin yaptığın.
Yani.
O ne keke?
Tekvando.
Ha. Ha ben buradayım diyor yani. Tekmeyi ağzının ortasına şak diye vururum diyor.
Abi o bende de var ha, bak bak bak.
Ha, görüyor musun? O ne keke? Ha şekerli çocuk ha bu.
Hı hı. Bu keke.
Peki keke bu var mı? Oo keke öpücük mü atıyorsun bana?
Şu an biz yeniyoruz.
Keke sen gözü bize diktin ha.
Aa.
Keke abi biz yeniyoruz şu an.
2-1 kardeş. Dur, dur keke. 2-1 daha.
Keke yeniyoruz biz 2-1. 2-1 2-1'dir sonuç olarak.
Keke vallahi biz sabaha kadar gideriz ha keke.
Keke.
Gidek keke valla.
Biz sabaha kadar gideriz keke.
Keke dur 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 dur. Şu şu.
Uy ne güzel oldu lan.
Ya keke o var o, onlar ne o?
Bunlar Royal Pass keke, ne yapıyorsunuz?
Hey.
Ha.
O bende de var keke.
Hey.
Ben de yapayım he.
Mehmet sen araya girme ya.
Abi benim de canım çekiyor ama ben sizi izlerken ben de yapasım geliyor. Niye benim kalbimi kırıyorsun?
Kapıyı kapatsana ne kadar.
Ömer abi. Ömer abi bunu yenek.
He.
Yenek abi, bunu benimle dalga geçiyor.
Bunu mu?
He.
Ya İbo bizim dostumuz ya. Öyle olmaz.
Abi yerim öyle dostu benimle dalga geçiyor. Ömer abi.
Dostluk kazansın dostluk.
Ya ben gerçek diyorum Mehmet ya.
Yok yok biz kazanak.
Arada kaybolursun. Bak burada bir bin esaslı var burada.
Keke.
Hey keke.
Keke ne yaptın ya? En son nerede kaldık biz?
Buraya kaldık keke.
Keke biz yendik ya.
Keke bir dur ya. Bir dur daha.
Ne oldu İbo abi, yenilince bir ses tonun değişti, ağlayacak mı?
Dur kardeş daha var daha var. Biz daha hepsini çekemedik. Bu daha yeni çıkarttı zaten. Bu da var.
Bu lobi sabaha kadar sürecek galiba.
O.
O hangisi? Keke bilmiyorum ki ya. Nerede o? Bakmam lazım bir dakika. Ona benzer o muydu?
Bak keke.
Bilmiyorum ki.
Varmış bak keke.
Tamam keke. Keke vallahi kafam karıştı ya.
Bu.
O ne keke? Bilmiyorum ki.
O ne?
İsmini söyle. Ha bu. Ha bu değil mi?
Rus.
Tamam var. O yok keke. O yaptığın yok.
Nasıl yok?
Kardeş 2-2.
2-2 oldu he.
Aa 2-2 oldu Ömer abi, yaklaşıyor.
Hı. Sağ. Sağ kardeş.
Ömer abi kaç yaşında adamsın, şu yaptığın hareketlere bak.
Onlar ne keke?
Sağ sol. Yok mu? Sağ sol.
Onlar ne ki bilmiyorum ki. Onlar yok galiba. Onlar da yok.
2 2 yaz. 4 2.
4-2.
Allah yeniliyor mu şimdi biz?
Bu.
Yeniliyoruz. O var keke. Onu yaptım ben.
O keke o bende bile var anasını satayım keke.
Bu.
O da var keke. O da var da. Dur bakayım nerede o? Bilmiyorum.
Bu keke bu. Kendi de jilet alıyor.
Dur bir dakika bulmam lazım. Bilmiyorum ki.
Cilet değil o mermi.
Kardeşim o kadar emoji var ki.
Keke. Hadi emojiler ama emojiler baş başa oldu bence İbo abi.
Keke aşağıda oluyor o. 4'e 2 şimdi. Ben daha aşağıya gitmedim. Sesin tercihi değiştiririz. Hiç sıkıntı yok. Hadi yok mu keke?
Ömer abi ne diyor bu ya? Artistlik yapıyor.
O da yok, o da yok herhalde.
Keke 5 5 bu.
O da yok. Bilmiyorum, yok. Yok. 5-2, 5-2.
Gene mi yeniliyor biz?
O var, o var, o var, o var.
Bu.
O da var. Ben onları yaptım, yaptım onları geçtim ben.
Bu.
O da var, o da var. Geçtim ben onları, geç.
Tamam ben geçiyorum. Ben sana inanıyorum keke.
Bu var mı bu? Bu var mı bu?
Bu var mı sende İbo abi?
Var var. Var tabii ki de var. Bu keke.
Tamam bu da, onu yaptım ben.
O da var.
Onları geçtim diyorum ya sana. Ben hızlı hızlı geçtim onları.
Tamam ben de hızlı hızlı geçiyorum o zaman.
Yoksa bitmez bu.
Bu keke.
Var var keke.
Abi siz kekeler olarak iyi anlaştınız.
Bu keke.
O ne lan?
6 mı yazık keke?
Bilmiyorum, yazsak mı altı bilmiyorum ki o ne. Bu ne?
Ömer abi yeniliyor mu la? Ben yenilmeyek diye seni çağırdım.
Ha.
Ha bu aynı ama bu yok.
Bu ne? Tamam ya, yo, yazma yazma yazma.
Yazma var var yazma.
Ha nerede bu? Hani bunu yaptı.
Aha işte aha.
Tamam.
Bak bunu yaptı. Ben bunu yapıyorum. Heh tamam.
Tamam bunlar
Tamam
Bu keke koş
aynı.
işte yaptık.
olarak
O ne?
Var keke var var o da var. Ömer abi var var Ömer abi.
O ne lan?
Aha işte var evet.
Bu mu? Bilmiyorum ki.
bu diğeri.
Var var hepsi var hepsi var.
O ne?
Allah.
Bunlar var sanırım.
Var hepsi var İbo abi hepsi var ya sen rahat olsana.
Kardeş 6-2 6-2 bak.
Yo yo 5-2 5-2
Ne altısı 5 5.
Kardeş 5 mi?
5-5.
Hadi balcı.
5 tabi.
Tabii tabii 5. O da var galiba. Keke. Keke bu ne? Bu ne?
Balcı.
Bu ne? Bu ne?
Kola mı içiyor? Ha burada ya. Ben biliyorum onu.
İbo abi o sende yok ben biliyorum.
Nerede? Ya kardeş nasıl yok bu kola içiyor ya?
İç bakayım kolayı.
Yok işte hani iç bakayım hadi.
Dur bir saniye canım.
Yok yok işte.
O üstünde 18 yazıyor değil mi?
Yok 16 yazıyor.
Ha bu kanka burada ya. Kola içiyor işte ya.
Hani? Hani? Varmış.
Tamam buldu tamam
Ha, ha burada
Var
doğru.
ha.
tamam var.
Tamam.
Ben de diyorum var.
Bizde var dedik zaten keke. Bir şey demedik ki.
Bizde var dedik İbo abi keke.
Bizde var. Bu var mı keke?
O ne keke?
Ya keke o olmazsa ölsün o hesap ya keke. Ömer abi var değil mi o?
Keke o var ya, o var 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 o var var.
Üstünde 18 yazıyor.
He var var.
Aa, o emojiden bende de var Ömer abi. Bak.
Beyzbol.
Tabi beyzbol abi.
Kardeş bu?
O ne lan o şey o. Royal Pass o.
Abi bu olmayanı dövüyorlar onu.
Yok yok. O rol pas değil ki bu.
Abi olmayanı dövüyorlar.
Tamam o şey ya.
Çiğ X'te geldi işte.
He. O bedava veriyor, bedava veriyor. Onu yapmaya gerek yok. Keke bu var mı?
Var keke. İki tane var bende bunlardan.
He, bu var mı?
O da vardı keke. Yaptık bunu yukarıda.
Bu var mı?
Bu var. Hepsi var. O Godzilla, Mozilla hepsi var.
Bu? Bu var mı?
Hepsi var. Hepsi var kanka.
Tamam abi emojilerde İbo abi mi yendi şimdi? Gene mi yenildik emojilerde?
5-2 de arada geçtik yani.
Ya anasını satayım
Kıyafete mi geçsek şimdi?
Keke bunu yap, bunu keke bunu yap, keke bunu yap.
Türkiye'nin en iyi hesabını getirdim.
Hangisi hangisi?
House ODG yap. House ODG Havuse midir?
Keke o bende bile var.
Kuyuna keredir çiğ.
Ömer abi keke.
Üstünde bir şey var var var. O var. O var mı sende keke?
Hı, bunu yap, bunu yap keke. Var o var keke. Sen bunu yap bunu. Bu bence yok İbo'da. Bu bence yok.
Hangisi?
Yakaladım onu.
Var var ya var, nasıl yok ya, dur. Üstünde bir şey yazıyor mu? Bir numara. Ha burada.
Keke tayfa. O değil.
Havuse mavuse yazıyor.
O değil, o değil Ömer abi. O şey İbo abi o değil.
Üstünde bir şey yazıyor mu?
Yok, hiçbir şey yazmıyor.
Kardeş.
Tamam. 5-3 oldu keke.
18 18 18.
Yok yok keke keke bir saniye bir saniye keke.
18 yazıyor keke.
5-3 oldu keke. Keke bu var mı keke?
Keke bir saniye var.
Gül var mı gül?
Gül var var. Sen dur, o emoji hangisi bir yap bir bakayım bir daha.
Abi işte bendeki.
Ya ben onu geçtim ki. Aa, gitti o.
O var bende ya.
Yok keke işte
Bu var mı
Olmazsa olur mu?
yok.
keke? Bu keke bu var mı?
Yalan atıyor. <laughs> Ortalık karıştı anasını sat.
Ha burada.
Keke bu var mı keke? Bu var mı bu?
Keke bunlar hepsi var zaten. Bunlar en son gelenleri. Bunlar hepsi var.
Ey tamam o zaman keke ya. Biz yenildik yine o zaman ha.
Bir şey diyeceğim. Ömer abi Türkiye'nin en iyi hesabını getiriyorum.
Hı.
Gene İbo abi yeniyor. Sıçar mı böyle işe?
5-3.
Nasıl yeneceğiz biz?
5-3. 5-3. 5-3.
5-3.
Kardeş 5 5 2 5 2 onlar
5-3 yenildik.
Abi sen o abi yapmadın.
var bende.
5-3.
OSDJ yapmadın. 5-3 işte.
Hala yapmadın.
Canım han bir yap. Mehmet ben seni
Abi.
Daha ne yapacağım ben ya?
göremiyorum. Ömer bir daha yap sen.
Abi bu. 18 yazıyor üzerinde. Varmış Ömer abi, ne yok
Al
Ben bir dakika
diyor.
kardeş.
geliyorum.
Ömer abi gitti. İbo abi ben seni tutuyorum. Şakasına yapıyorum. Sen rahat olsana ya.
Ha, kardeş 5-2.
Ben maksat bir şeyler olsun.
Şimdi kıyafete gireriz.
Ben video için, yoksa sen benim abimsin. Beni biliyorsun.
Hı hı.
Sensin yani ama.
Aynen aynen he he.
He.
He, sen benimle savaşmaya çalışıyorsun. He. Kardeş ben gaza geldim.
Ama sen beni eziyorsun İbo abi.
Gaza geldim ben.
Tamam da beni eziyorsun.
Emoji ben aldım.
Beni ezikliyorsun.
Tamam ama bir sefere gittim, diğer sefere de dost arkana yanda duruyorum yani. Altı destanslı kim durdu yanda?
Sen YouTube hesabı açtıktan sonra çok değiştin. Arkadaşlar İbo abi YouTube hesabı açmış bu arada. Gidip lütfen takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmına koyacağım. İbo abinin YouTube hesabı. Böyle videolar istiyorsanız, seviyorsanız. Bu ne?
Keke ne oldu? Yenildik mi şimdi?
Keke kıyafete geldik şimdi.
Valla Ömer abi. Kıyafetler Ömer abi. Burada yenerik diye düşünüyorum ama.
O zaman firavun yok keke.
Bismillah.
Nasıl firavun yok?
Yaz keke.
Vallahi yok firavun.
Abi 390 destansı nasıl firavun yok?
Bu hesap oynamamış o zaman. Yok. Ne aldın?
Oha.
Mehmet sesin gelmiyor kardeş bana.
Abi yenildik biz.
Geç geç.
Gel keke.
O ne lan? Al.
Ver keke.
O yok. Geç.
2.
Al işte.
Ver keke.
Al keke.
Al keke.
Al keke.
Yok bu değil, bu da var.
Var tabi, olmaz mı al keke?
2. 3 3.
Geç.
Oha.
Dur bu değil.
E peki sen bize gösteriyorsun, biz sana niye göstermiyoruz?
Çok mantıklı.
Hadi göster keke.
Allah Allah.
Göster. Ben sana göstereceğim biliyorum zaten.
Var mı?
Yok keke. 4
3-1 keke.
Var mı?
4 1 4 2 4
Var mı?
4-2 keke.
2.
He?
Tamam durdu.
Tamam.
2 de durdu bak.
Tamam.
2 de durdu. Bir daha benden bir sayı alamaz.
Oo büyük konuştu. Var abi var, o bizde var.
O ne keke? Bu var mı keke?
Yok keke. 3.
<laughs> 4-3.
3 sana.
Oğlum ilk defa İbo abi bu kadar zorlayan bir rakip görüyorum ha.
Tamam. Tamam.
Ver keke.
O ne keke?
Var.
O yok ki bende, var mı bilmiyorum ki.
Nasıl yok?
Dur bir dakika.
Keke vardır vardır.
Heh, var.
Var var Ömer abi var.
Var tamam var var.
Geldik.
Oğlum çok heyecanlı lan.
Oyun da oynuyor.
Tamam var. Dur keke bende sıra. Dur keke dur.
Tamam.
Bu var mı keke?
Var keke. Sen ne yukarı niye bir daha çıkıyorsun? Zaten o 6000'de bir şey veriyor ya.
Ya bu ne ya? Bu şey ya, ben bir dakika dur.
Ha.
Dur geç bunu geç geç, bu değil.
Ha. Dur sıra bende.
Tamam. O ne?
Dur oyun yükleniyor ya.
Var keke.
Al keke.
Hadi sıra sende keke.
Var keke. Var keke. 4-3 şu an. Hatta 4-4.
Dur sıra bende. Ne 4-4 ya?
O yok keke o.
4-4.
4-4 tabii ya.
4-4 oldu ya.
Ne ya kardeş, zaten 3 kıyafet gösterdiniz bana ya.
4-4 oldu. Yo yo
Abi
Bir distopya bir
4-4 oldu.
4-4 oldu İbo abi.
siyah. Kardeş bak bir daha beni sayma bak. 3 kıyafet yok bende.
İbo abi 4-4. İbo abi 4-4 kayıt var elimde.
Hangisi 4-4 kardeş?
İbo abi bana güveniyor mu?
Bir distopya var.
Abi.
Bir siyah var. Kardeş benden size bir sayı olsun.
Bana güveniyor mu?
Bir dakika 4-4.
Güveniyorum sana.
Bir saniye ben sayacağım şimdi.
4-4.
Keke var mı bu? Vardır bu gerçi ya.
Var keke. Oo, var var.
Neyse yeter bu kadar keke. Tamam.
İyi 4-4 mü bitti la?
Beyazı yok dedi. Ben dur bir fark atayım ya.
Ömer abi ben bir şey merak ediyorum.
Dur.
Benim setten onda var mı? Büyük ihtimal vardır da bir baksana.
Neyse, o yok. O senin üstündeki yok.
Harbi mi yok?
Ha, bakayım bir daha da.
Vallahi götüm kalktı ha şu an.
Yok galiba.
Keke ben çekerim yani. Ha?
Aynı değil, aynı değil.
Var mı sende keke?
Çakması.
Var var keke o var.
O var mı sende?
Var var o var. Ben şu an Mehmet'in kıyafetine bakıyorum. O da var.
Aşağıya bakıyor.
O da var. O da var. O da var.
Bu keke.
Var var var. Onlar var.
Dur ben bir iki sayı alayım da öyle. Keke var mı bu?
Onlar yok.
Aa bu.
İki say. Bana ver.
Aa firavun.
Yok onlar yok.
Bu da ver bana.
O da yok. O da yok. O da yok.
Ama bak full firavundan yürüdün İbo abi ha. Full firavundan yürüdün.
Aynen aynen. Full ondan yürüdü.
Tamam kardeş bu.
O da var, o da var.
Kara dur, o bende bile var.
Onlar ne?
Ben bir saniye.
Onlar ne? Emojisini yaptık zaten biz ya. Biz onları zaten emojisini yapmadık mı?
Aynen öyle.
Aleykümselam, aleykümselam. Biz onları zaten emojisini yaptık. Neyse. Tamam keke. Dostluğumuz kazandı.
Aynen dostu kazandı. İbo abi yenildi. <laughs> İbo abi. Ha, niye kapat? İkisi de bana protesto açtı galiba. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. İbo abi yine emojide ve setlerde bir tık üstün geldi ama o kadar fazla değil. Bir fark yok. Ne? İki tane abi, üç taneyle yendin.
Kardeş vallahi sabaha kadar bak kardeş. 2-3 değil değil mi? Kıyafette 40 atarım bak farkı.
O abi nasıl 40 atıyorsun? Zaten aynı destansılarınız neredeyse.
Atarım.
Atamazsın abi, 40 nereye atıyorsun?
Atarım. Bak atarım.
Tamam.
İkinci şeyde atarım bak.
Bak bu videoya 15.000 like gelsin. İkincisini çekiyor mu?
Çekeriz kardeş.
Atamazsan da bana 15.000 UC atacağım mı?
Kıyafette kapıştırırız.
Tamam. Tamam bak, eğer kıyafette 40 fark atamazsan bana 15.000 UC atacaksın, tamam mı? Tamam anlaştık. Arkadaşlar bu videoya 15.000 like gelirse duyduğunuz challenge'ı yapacağız. Allah'ın adını verdim gelsin. 15.000 UC lazım bana. <laughs> Bu videoluk bu kadardı. İbo abiye ve Ömer abiye çok teşekkür ederim. İbo abinin yeni YouTube kanalını ve Ömer abinin de TikTok hesabını yorumlarda bulabilirsiniz. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Adamsınız. Dediğim gibi lütfen Siyah abi, Ömer abi ve İbo abiyi YouTube'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.